İskit yağı nedir? Neye iyi gelir? İskit yağı faydaları ve kullanımı. İskit yağı birçok soruna iyi gelmesi sebebiyle uzun yıllar boyunca kullanılan doğal yağlar arasındadır. Ağrı kesici özelliğiyle bilinen İskit yağı özellikle de kas ağrılarını gidermek için tercih edilir. İlk kez Çin'de ortaya çıktığı bilinen İskit yağı bedenin ağrılı bölgelerine uygulanmakta ve böylece ağrıların bitkisel bir yolla tedavi edilmesi beklenmekte. Alerji, reaksiyonlar gösterebileceğinden doktor danıştıktan sonra kullanmanız öneriliyor. Doktor onayı alındığı takdirde İskit yağını boyun bölgenize, belinize ve ağrılı eklem bölgelerinize rahatlıkla uygulayabilirsiniz. İskit yağı, çeşitli bitkilerin karıştırılması ile elde edilen ve oldukça faydalı bir yağdır. Karabiber yağı, mentol, kapsaisin, okaliptüs yağı, ozon yağı, çörek otu yağı, kekik yağı, zeytinyağı, ardıç yağı, nane yağı özleri kullanılarak elde edilir. Doğadan toplanan farklı bitkilerin özleri kullanılarak teker teker yağları çıkarılmakta ve yağ çıkarılan tüm bitkilerin birbirine karıştırılmasıyla yapılmakta. İskit yağının en bilinen özelliği ağrı kesici olmasıdır. Özellikle de spor yaparken yaşanan kas zedelenmelerine bağlı ağrıları gidermekte. Özellikle de spor yaparken yaşanan kas zedelenmelerine bağlı ağrıları gidermekte etkili. Ağız bölgesinde meydana gelen uçuklara sürüldüğünde tedavi edici bir etkisi vardır. Kış aylarında meydana gelebilen soğuk algınlıklarına ve solunum yolu rahatsızlıklarına karşı da kullanılıyor. Vücutta oluşan kaşıntıları geçirmek için etkili. Meydana gelen tutulmalardan sonra hareket edebilmeyi kolaylaştırıcı bir etkiye sahip. Hemoroid ağrılarını geçirici bir özelliği vardır. Kulak ağrıları için de oldukça hızlı bir şekilde ağrı kestiği söylenebilir. Diş eti bakımı için kullanılmakta olan bir yağdır. Ellerde oluşan siğillerin üzerine düzenli bir şekilde sürülerek uygulandığı takdirde tedavi edici bir özelliği vardır. Burkulma sonrasında uygulanan bölgeyi rahatlatır. Boyun tutulmalarına karşı kullanıldığı takdirde iyileştirici bir etkisi vardır. Kan dolaşımını düzenleyici etkisi vardır. Nasıl kullanılır? İskit yağı genel olarak ağrı kesici özelliği sebebiyle kullanılan bir yağ olduğu için ağrılı bölgelerin üzerine masaj yaparak uygulanır. Ağızda meydana gelen yaraların üzerine sürülerek uygulanabilir. Diş eti bakımı için faydalı olan İskit yağını diş etlerini sürerek daha sağlıklı olmasını sağlayabilirsiniz.